Merhaba arkadaşlar, bugün size sizlere kuşlarım için koronavirüsü var ya, onun için bir sürü alışveriş yaptım. Şimdi hepsini göstereceğim. Kuşlar için doğal kraker böyle koyayım. Kuşlar için e, gaga taşı, bu normalde papağanlar için ama ortadan bölüp e, koyabilirsiniz dediler. Koy. Kuşlar için böyle normal kraker. E, kuşlar için e, vitamin. Bunu küçük diye böyle koyayım. Kuşlar için e, on tane aldık bundan. Ben bir tanesini koyayım. Veya hepsini koyayım. Bu kadar yeterli. Yani on tane var bundan. Gördüğünüz gibi kuşlar için böyle bir alışveriş yaptım. Birincisi normal kraker. Yani doğal kraker neyse. Şimdi kuşlarımız yumurtladı. Ben yumurtayı göstereyim. Bakın. Yumurtanın kendisi burada. Gördüğünüz gibi. Anne kuş da burada. İkisi burada. Yani güzel bir alışveriş oldu bence. Kameraman al. Yani niye alışveriş yaptık arkadaşlar? Koronavirüsü olduğu için. Koronavirüsü olmasaydı yani her zaman gidip gidip alabilirdik yani. Ama yani koronavirüsü olduğu için tedbir aldık.
Tedbir.
Yani ben bunu niye aldım? Hiç kullanmadım. Bir de bu doğal ya, daha çok severler. Diğerleri ballı mallı bir şeydi işte, bu daha iyi. Ee, kuş... Evet arkadaşlar, demin kuşu kaçırdık. iki saat boyunca uğraştık. Bir de üstüne şunu taktık. Şimdi ikisi yumu- yuvaya girdi, yumurtluyor galiba. Diğer demin yumurtayı gösterdim ya. Bilmiyorum, e, bir de şu şey vardı ya, onun yarısını kopardık çünkü aşağı kadar sarkıyordu. E, sonra e, ağırlıkları ağırlığı olduğu için kuşlar da ona asılacağı için biz de onu koparmak zorunda kaldık. Yarısı da bunun içinde duruyor. Gördüğünüz gibi. Kopan parçaları da içine koyduk. E, bu videoda bu kadarlık olsun. Hepsi çok seviyorum ve görüşürüz.